Değerli gönül dostları, öncelikle hepinize merhabalar. Bendeniz Profesör Doktor Cevdet Yakupoğlu, Kastamonu Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Orta Çağ Tarihi alanında çalışmalarımı sürdürmekteyim. Ayrıca Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli Kültür Vakfı Bilimsel Araştırma ve İnceleme Kurul üyesiyim. Şimdiye kadar yapmış olduğum akademik çalışmalarda daha çok Türk İslam dünyasında özellikle Anadolu coğrafyası üzerine bilimsel makaleler, eserler kaleme almaya çalıştım, katkı sağladım ilim alemine. Bu noktada sizinle paylaşmak istediğim konu şudur ki, bir şey dikkatimi çekti. Anadolu, Türk İslam dünyasının göz bebeği, sanki Türkistan'ın, Orta Doğu'nun, Afrika Müslüman ülkelerinin, kısacası bütün İslam coğrafyasının bir özetidir Anadolu. Eğer Anadolu'nun da bir özetini çıkarmaya çalışırsak, yine şunu fark ettim ki bu özet Kastamonu'dur. Çünkü Kastamonu gerek Selçuklulardan sonra ilk fethedilen bölgeler olması hasebiyle, bölgeler arasında olması hasebiyle, gerek Evliyalar kenti olması vesilesiyle ve aynı zamanda da Selçukluların bir uç ve gaza merkezi, bir beylerbeylik merkezi olması hasebiyle her zaman dikkatleri üzerine çekmiş ve Haçlı seferlerinden, Moğol istilasından canını kurtarmak isteyen yüzlerce, binlerce ilim adamının, edebiyatçının, e, alimlerin, dervişlerin ve kısacası ihtiyaç sahibi herkesin sığınak merci olmuştur. Özellikle Selçuklulara bağlı Çobanoğulları Uç Beylerbeyi'nin kurucusu olan Hüsamettin Çoban Bey zamanından itibaren Kırım fethedilmiş, Kastamonu'daki Çobanoğulları Beyliği'ne ve dolayısıyla tabii ki Konya'daki Selçuklulara bağlanmış, Bizans'a karşı gaza faaliyetleri başarıyla yürütülmüştür ve böylece ilim adamları Kastamonu'da Hüsamettin Çoban Bey'in himayesinde bir kültür muhiti oluşturmayı başarmışlardır. Bunun özellikle altını niye çiziyorum? Çünkü Çobanoğulları'nın mirasçısı olan Candaroğulları zamanında da bu durum artarak, güçlenerek devam etmiş ve Türkistan'dan, Maveraünnehir'den, Horasan'dan, Azerbaycan'dan, İran'dan, Irak'tan, Suriye yani Şam ve Hicaz bölgelerinden Anadolu'ya ve Anadolu üzerinden de Kastamonu'ya göçler olmuş. Bunların içerisinde çok mümtaz şahsiyetler, bilim adamları Kastamonu'ya ve İslam dünyasına hizmet etmişlerdir.
Değerli gönül dostları, örnek verecek olursak bu konuda Taşköprülüzade'nin, meşhur Osmanlı alimlerinden Taşköprülüzade'nin atası bu şekilde Kastamonu'ya gelmiş ve yerleşmiştir. İşte onun to- torunlarından Taşköprülüzade e, meşhur olacaktır zamanla. Mevlana Halimi Çelebi, Yavuz Sultan Selim'in hocası, Kastamonu'da ikamet etmiş, çalışmalarını yürütmüş ve nihayet Şehzade Yavuz Sultan Selim e, onu keşfederek yanına davet etmiş ve sultanlığı zamanında da e, onun sözünden çıkmamıştır. Candaroğlu İsmail Bey'in kendisi de bizzat bir ilim adamıdır ve eserler kaleme almıştır. Dünyanın değişik İslam coğrafyalarından gelen ilim adamlarını himaye etmiştir. Osmanlılar İsmail Bey'i Filibe'ye sancak valisi olarak göndererek Kastamonu'ya el koyduklarında, yani Osmanlı topraklarına kattıklarında da burasını bir sancak merkezi yapmışlar ve Fatih Sultan Mehmet en sevdiği oğullarından Şehzade Cem'i Kastamonu'ya vali tayin etmiştir ve burada Cem yanında ilim adamlarını, alimleri, şairleri, tasavvuf büyüklerini himaye ederek Kastamonu'nun bu özel yerinin muhafaza edilmesini sağlamıştır. Değerli gönül dostları, Osmanlılar zamanında Kastamonu büyümesini sürdürmüş ve yine bu ilim muhitinin ürünlerinin ortaya çıkmasını sağlamıştır. İşte bunlardan birisi Şehzade Cem Sultan'ın valilik yıllarından belki hemen sonra dünyaya gelen, bin dört yüz seksenli yıllarda dünyaya gelen Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri'dir. Şaban-ı Veli, Taşköprü muhitinde bugün Hanönü sınırları içerisinde kalan Cimdar yöresinde dünyaya gelmiş. Çocuk yaşta anne ve babasını kaybettiği için Taşköprü'deki bir hanımefendinin yanına sığınmış, akrabasına, ve onu e, ilk tahsilini yaptırmıştır bu hanımefendi. Taşköprü'deki Muzafferettin Gazi Medresesi'nde, Çobanoğulları zamanından kalma. Daha sonra orta tahsilini Kastamonu'daki medreselerinde yürüten Şaban-ı Veli Hazretleri İstanbul'a, Osmanlı başkentine, Astanesine giderek burada yüksek tahsilini dönemin en önemli, en meşhur medreselerinde tamamlamıştır. Tabii ki e, icazet yani diplomayı alarak e, memleketi Kastamonu'ya döneceği sırada e, tasavvufi anlamda, biraz manevi anlamda henüz tam bir doygunluğa ulaşmadığını fark ederek bir mürşit arayışına girmiş ve bunu da Kastamonu yolculuğu esnasında Bolu'dayken Konrapalı Hayrettin Efendi'nin varlığını duyarak e, fark etmiş ve onun yanına giderek e, onun hizmetinde on iki yıl kalmış ve olgunluğunu tamamlayarak irşat vazifesiyle görevli bir şekilde Kastamonu'ya gelmiştir. Yani Şaban-ı Veli Hazretleri'nin hayatını birkaç safhada inceleyebiliyoruz. Çocukluğu, gençliği, Kastamonu'daki tahsili, İstanbul'daki yüksek tahsili, Bolu'daki tasavvufi eğitimi, terbiyesi ve olgunluğu. Daha sonra ise son ve büyük önemli safhaya geçiyoruz. Kastamonu'da irşat vazifesi ile e, çevresine ışık saçması. Önce Honsalar Mahallesi'nde Seyyid Sünneti Dergahı'nda, e, düzeltiyorum. Önce e, Hisarardı semtinde Seyyid Sünneti Dergahı'nda, daha sonra Honsalar Mahallesi'nde, daha sonra tekrar Seyyid Sünneti Dergahı'nda olmak üzere birkaç safhada Kastamonu'da e, öğrenciler yetiştirmiş, vaazlar vermiş, sohbetlerde bulunmuş ve e, hem çağına hem de günümüze çok önemli mesajlar vermiş, miraslar bırakmıştır. Yani onun hayatını burada uzun uzun anlatmak yerine belki bırakmış olduğu mirastan birkaç madde özetleyecek olursam konu anlaşılmış olacaktır değerli gönül dostları. Şaban-ı Veli'nin bize bırakmış olduğu miras ciltler dolusu eserler değildir. Çok güzel elbiseleri, malı mülkü değildir. Çok gösterişli konakları değildir. Onun bize bırakmış olduğu miras öncelikli olarak türbesi ve çevresinde gelişmiş olan dergahının günümüze ulaşmış olmasıdır. O öyle bir miras bırakmıştır ki yüzyıllar boyu e, kabri ziyaret edilmiş, dua edilmiş, sünnet organizasyonları orada başlatılmış, askere gidenler öncelikle Şaban-ı Veli'yi ziyaret etmiş, mevlid organizasyonları burada yapılmış ve sosyal bir hekim görevini üstlenmiştir Şaban-ı Veli. Hem hayatında hem de vefatından beş yüz yıl belki dört yüz elli bir yıl geçmiş olmasına rağmen hala bu mirasını başarıyla e, mucizevi bir şekilde devam ettirmektedir. Şaban-ı Veli Hazretleri'nin bıraktığı diğer bir miras ise yetiştirdiği talebeleri vasıtasıyla ve e, farkında olmadan oluşturmuş olduğu Şabanilik tarikatı vasıtasıyla İslam dünyasının dört bir tarafında e, dergahlar açtırması, açılmasına vesile olması ve buralarda talebeler, ilim adamları, tasavvuf büyükleri yetiştirmesidir. Buna ön ayak olmasıdır. Kendisi gerçekten tefsirde, hadiste, fıkıhta, bütün nakli ve akli ilimlerde bir uzmandı. Ancak bunu çevresine bilinçli bir şekilde gösteriş amacıyla yansıtmadı. Şaban-ı Veli'nin bize vermiş olduğu en önemli mesaj da buydu. Tevazu sahibi, alçak gönüllü, cömert olması, ilmini dışarıya yansıtırken kimseyi kırmaması, özellikle de kerametlerinin bilinmesini istememesidir. O bir müridine Tokat'ta Şabani kisvesi giydirilmesine manevi eliyle engel olmuş ve onun gelecekte Mevlevi tarikatına gireceğini, o yüzden özgür bırakılmasını istemiştir. Yani koyu bir ta- taassup içerisinde ben bol miktarda mürit yetiştireyim dememiştir. Yine Şaban-ı Veli'nin bize bırakmış olduğu en önemli miraslardan e, bir tanesi e, İslam dünyasının dört bir tarafında Şabani dervişlerinin e, birlik beraberlik içerisinde İslam dünyasına hizmet etmesidir. Yani bu tarikatın en önemli özelliklerinden birisi hep devletinin yanında, vatandaşının yanında olmuştur ve savaş zamanlarında, en zor zamanlarda bile üzerine düşen görevi layıkıyla yerine getirmiştir. Özet olarak Kastamonu İslam beldelerini temsil eden önemli, güzel bir muhitimizdir. Ziyaret edilmesi, gezilmesi tavsiye olunur. Özellikle de hasseten Kastamonu'da e, sahabe türbesi olarak bildiğimiz Kaysül Hemedani Asgar Hazretleri'nin, Atabey Gazi Hazretleri'nin ve Şeyh Şaban Veli Hazretleri'nin dergahının ziyaret edilmesinde fayda vardır. Bu manevi atmosferi İslam coğrafyamızda, Anadolu'da ve özellikle Kastamonu'da bu şekilde büyük zatları ziyaret ederek e, yaşayabiliriz. Değerli gönül dostları, cümlelerime son verirken Şaban-ı Veli'nin menakıbını da yazmış olan Ömer müritlerinden Ömer Fuadi Hazretleri'nin e, dizeleriyle sözlerime son vermek istiyorum. Aşık Ömer hakkı candan sevenler, tecelli-i alem görsem diyenler, erenler yoluna girsem diyenler, girsin Şaban-ı Veli'nin yoluna. Aynı zamanda Şaban-ı Veli'nin hemşerileri olan Cimidar yöresinde, Hanönü yöresinde büyüklerle yapmış olduğum bir sohbet esnasında yıllar önce derlemiştim. Şöyle diyorlarmış eskiler: Biz asaletliyiz, Şaban-ı Veli'nin hemşerileriyiz. Biz de Şaban-ı Veli'nin hemşerileri ve onun yolundan giden e, İslam dünyasının birer fertleri, Müslüman vatandaşlar olarak bu asaletimizi muhafaza edelim. Şaban-ı Veli'nin mirasına, bize bıraktığı mesajlarına e, dört elle sarılalım ve diğer İslam büyüklerimizi de tabii ki ayırmayarak hepsini e, Türk İslam dünyasının bize önemli bir miras olarak kabul edelim. Hepinize sağlık dolu, e, mutluluk dolu günler diliyorum. Cenab-ı Allah bizleri salgın hastalıklardan, felaketlerden, savaşlardan, afetlerden muhafaza buyursun. İslam dünyasını dış tehditlerden, kötü gözlerden yine hıfzetsin. Ee, sağlıcakla kalın. Ee, muhabbetlerimi, hürmetlerimi sunuyorum.